Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin yeni bölüm kamera arkası görüntülerinden sizler için yepyeni videolar hazırladı ve sunuyor arkadaşlar. Yemin dizisinin inanılmaz muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izlemeye destek olup abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.